Var mı?
Bilmiyorum ki.
Baksana öyle şeylere. Emissary flag'lere.
Bakacağım da. Oğlum bu ben oyunu unutmuşum lan. Kutu kutuları açmaya çalışıyorum. O kutular açılmıyormuş.
Hangi kutular?
Ne bileyim.
Kutu ne oğlum?
He, barrel mı ne?
Barrel'lar oğlum ya. Üf. Sanki bize şey.
Anla işte, Allah Allah.
Bugün bir girim dedim oyuna. Kaç haftada girmiyoruz. Oğlum şansıma biraz ilerledim gemiyle. Kraken geldi.
<laughs> Har-
Tilt oldum ya.
Kestin mi?
Yavşak gemiyi batırıyordu. Yok yok kestim kestim. Zaten sulukta iki tane yüzgeçini e, şey yaptığın zaman e, kestiğin zaman gidiyordu.
Helal.
Ama ne verdi sence kanka bana loot olarak?
Helal kardeşim.
Sence ne vermiş olabilir?
Kanka et vermiştir.
Evet. Et verdi.
Bir iki tane kafatası vermiştir. Başka
Aynen kanka aynen bir iki tane verdi. Bir tane bu şey var ya, Merchant Islands'tan verdiği kutular var ya yani. Ondan bir tane verdi bana. Bir tane de Kraken eti verdi. Yani boşuna efor sarf ettim.
aga be. Tamam uf efsane yakışıklıyım. Bu tip ne ya?
Aynen. Sen beni daha görmemişsin aslan parçası. Gel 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 bak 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 şu, bana bak gel.
Taklatma lan ibne.
Ayık ol lan aslan parçası.
Gel lan bir vs bir.
Ben ben uyudum.
Çek kılıcını.
Boş beleş insanlarla uğraşamam. Bir dakika şu şunu bedavaya almıştık. Bu nasıl bir şeymiş acaba?
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Lan bu ne? Donumuz gözüküyor.
Hadi kardeşim dur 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 yap yap yap. Kanka y- hadi dur yeniden yapsana onu.
Tamam.
Heyt be. Spor yapıyoruz bugün de var ya. Çalış çalış kanka bacaklara bacaklara.
Evet, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki.
Hadi kalk gel gel dur destek vereceğim sana şimdi ben.
Destek alabilir miyim?
Gel tutacağım bacağını. Hallet sen.
Yardım et lütfen bana.
<laughs> Oğlum dur lan sonu kötü bir şeye bağlanacak şimdi.
<laughs> Devamı özel.
<laughs> De- devamı eee, şey abone olanlar izleyecek.
Aynen.
Merhaba.
Aday Ulut'la bu.
Adventure calls.
Ne yapacağız lan bugün?
Kanka bakacağız. Galleon ondan sonra ne bileyim varsa gireceğiz, affetmeyeceğiz.
Tamam.
Böyle ışıklı mışıklı mı yapak, yeşil siyah. Bence ışıklı mışıklı yapak, bizi görsünler böyle. Dikkat çekelim.
Bilmem.
Aldım mı her şeyi?
Yap bir şeyler. Dur alıyorum ben. Bakacağım.
Bize bayağı bir top lazım çünkü P V P'ye gireceğimiz için.
Sen varsın ya.
Eğer girebilirsek.
Yeter kardeşim.
Aa şakamatik arkadaşımız. Güldür güldür.
Yine döktürüyorum ya.
Burası tamamlandı. Bakalım şu diğer barrel'lara bakalım. Adayı lootlayamıyorum.
Heyt be. Heyt be.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, korsan olmak çok zor. Bildiğiniz gibi.
Evet.
Yok, yoksulluktan, yokluktan neler neler yapıyor.
Ee, şeyi nasıl alıyorduk?
Neyi?
Ee, teleskopu. Neydi lan o?
Ya sakat mısın ya? Q'ya bas. Q dört yap.
He tamam.
Teleskop aynen kanka. Uzayı inceleyeceğiz.
<laughs> Tamamdır. Tamam.
Çıkar pet şeyimizi çıkar. Şakir nerede benim Şakir'im ya? Şakir'imi özledim ha.
Hayvanlar neredeydi?
Aşağıda pet kısmına git veya şeyde var. Bu ee, neydi? Guru, guru kafalı kadın var ya yani, guru kafalı.
He tamam. He tamam tamam buldum buldum.
Order of Souls'un var ya, büyücü kadın var ya, onun üst tarafında.
Tamam. Buldum.
Kafa hemen merdivenden çıkınca üstte. Hemen merdivenin başında.
Lan buldum. Lan buldum buldum.
Bakayım.
Bak.
Hayvanı üşütmüşsün ya. Namık gel kaç.
Şakir gel lan uçuyor. Lan gel buraya oğlum.
<laughs> Evet gelmez mi? <laughs> Dur bir dakika.
Lan dur sıkacağım nerede? Senin kafana.
Apo bak, na- Namık şimdi attım. Namık attım.
Lan bu bir savaş demektir.
Hayır. Lan dur dur dur.
Geliyorum.
Yapma.
<laughs> Namık.
<laughs>
Namık.
Bekle.
Aa yok lan o Namık yok.
Nerede benim Şakir? Ne oldu lan? Bulamadım ben.
Deniz kızı buldum.
Tamam neyse yeter bu kadar. Gel şimdi şey yapak, görev alak. Emissary flag çekek gidelim.
Tamam hadi.
Aa şey var mı? Bizim e, Dede Korkut şey ya, Dede Korkut ne ya? Şey bizim var ya bir tane kafa.
<laughs> Ne kafası lan?
Turuncu kafa, unuttum ismini ya.
Hmm.
Neydi lan? Turuncu kuru kafatası var ya.
Şey değil mi? Ben de unuttum. Lan ben de unuttum. Bu gö- gökyüzündeydi değil mi?
Aynen aynen onu, o, o varsa onu yaparız.
Tamam aynen.
Neyse Gold Holders çekelim o zaman.
Tek bakalım.
Gel gidelim. E, yap, şey yaparsa da şeye de gidebiliriz Apo.
Ne?
Ashen Lord'a da gidebiliriz. Ashen Lord var. Server boşken kesebiliriz istiyorsan.
Yaparız. Ararız oğlum bir şeyler.
Gel lan gidek. Gel gidek gel. Gel gidek.
Ne, nereye?
Ashen Lord'a gidelim.
Oğlum yapmayak öyle manyaklıklar.
Nasıl?
Emin misin? Hadi gidelim o zaman.
Gel oğlum gidek ya.
Tamam,
Ver şey e, Gold olursun Emissary Flag'ini koy.
tamam. Çaktırma, çaktırma.
Namı aldım ha. Namı ben, namı sende.
Ne?
Bak bana.
Kardeşim nama karşılık Şakir.
Okey uzat.
Gönder. Gö- Ben dur, uzatıyorum.
Gönder.
Al.
Al.
Al. Dur yere at oğlum.
Al.
Aynı anda X'e basacağız tamam mı?
Sen bir, iki, üç.
Güvenmiyorum <laughs> oğlum sana.
<laughs> Atsana oğlum.
Al.
Gel gel Şakir gel Şakir gel Şakir gel. Amına koyayım Şakir senin.
Şimdi
Ya ben bunu öldüreceğim lan. Atlıyorum lan bunu denize.
sen canına susadın.
Şakadan üz yapamam ben. Kıyamam nama.
Kanka ben uçuracağım Şakir'i.
Dur namı da uçur. Bekle lan neyse gemiyi şey yapıyorum.
Evet, Şakir'e sağlamlık testi yapıyoruz. Ee, deneme bir. Bir dakika Şakir. Şakir öldü.
Nasıl?
<laughs> Basbaya öldü. Kanadık. Ananı sikeyim, gemi var.
Nerede?
Ay, gemi değilmiş, adaymış.
<laughs> Ya sakat mısın oğlum sen de ya?
Oğlum ben bunları hep gemi zannediyorum biliyor musun? Korkuyorum.
Aferin. Neyse dur bekle geliyorum.
Kaptan ben olayım. Çünkü benim gibi yetenekli değilsin aslan.
Aynen aynen aynen. Tabii ki.
Aa,
O yardım ettiğin için çok sağ ol. Eyvallah kardeş.
ne demek ne demek. Hadi gidelim.
Gidek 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 gidek.
Sür gemiyi. Dur. Pardon.
Aç yelkenleri aslan parçası.
Hazır mısın? Oo, çekmişsin yeşili.
Zaten.
Tamam
Oğlum şimdi gideceğiz. Eşin orada.
tamam tamam.
Keseceğiz. Boşa gidecek.
Ya sen takma kafana.
Gemimizi batıracaklar. O üstlanda bir daha yaşamak istemiyorum.
Takma kafana. En son hatırlıyorsan depresyona girmiştik Ashen Lord keserken.
Aynen. Oğlum iki saat mi sürmüştü? Bir saat mi? Kesemi bir saatte kesemedik anasını satayım.
Bak tabii. Hmm. Akdeniz. Akdeniz. Bura Akdeniz değil mi?
Ne bileyim.
Geç bura okyanus.
Aynen kanka. Aynen Akdeniz.
Ee, Akdeniz. Burada Megalodon da var değil mi?
Akdeniz Akdeniz.
Akdeniz'de Megalodon var mı?
Var kanka.
Aa, iyi. Kraken var mı?
Uf en sevdiğim. Kraken mi? Onunla arada şey yapıyoruz ya biz.
Değil mi?
Selamlaşıyoruz.
Tamam tamam, iyi iyi.
Balık tutmaya gittim mi bize balık gönderiyor arada sırada.
Lan! Lan Şakir.
Oğlum bu ne yapıyor?
Lan.
Yer çekimini mi bulmuş? Bunu da alamıyorum da kanka.
<laughs> Oğlum dur, sal sal bırak öyle. Kanka dur.
Tamam yaptım yaptım tamam tamam. Aa yine burada.
Dur oğlum, Newton daha yer çekimini bulmadı.
Doğru.
Değil mi?
Ee niye yapmadı bu hareketi?
İşte sakat adamın sakat kuşu.
Ha?
Şuraya gideceğiz aslan parçası, görüyor musun?
O adama.
Aynen.
Kuş bana uğursuzluk getiriyor. Koydum yerine.
Niye koydun oğlum? Ana uyumuş.
Ne bileyim öyle can.
Dur ben de yanına uyuyacağım.
Gemi düzelt, gemi düzelt ya.
Lan.
Apo ada sıkıyor. Adadan iskeletler sıkıyor.
Bak bak. Vuracağım şimdi.
Aynen.
Dur oğlum bekle. Geçti ama ya.
Manzaraya bak be. Güneşin şeyine bak be.
Uf. Lan. Kim sıktı?
Lan kim sıkıyor?
Baskın yedi kapı aşağı in çabuk.
Oğlum sen sıkıyorsun. Lan sıkma. Dur.
Helal lafı beni oradan vuramadın. Tebrik ederim.
Dur dur dur. Atlıyorum, tut beni. Hazır mısın? Tut.
Evet.
Atlıyorum.
Gel.
Allah. Tut. Tut. Boğuluyorum.
Sekter.
Şerefsiz. Lan insan bir gemiyi geri çevirir ya.
Diyor. Niye çevirim ki? Araba mı kullanıyoruz oğlum?
Drift çek lan ileriden. Sağa dön.
Diyor.
Ha, deniz kızı geldi.
Ananı satayım, ben de gemiden düştüm.
<laughs>
Dur ama çıkacağım. Tamam. Ben proyum kardeşim ya.
Ha- hak yerini buldu.
Senin gibi değilim. Gemideyim şu an mal.
He. Ne kadar.
Senin gibi noob değilim ben. Bir tane daha mı gemi var?
Ben kaptanım oğlum sen.
Bir dakika kanka. Aa gemi var, gemi var, gemi var, gemi var.
Nerede?
İleride. Dümdüz devam et. Önümüze çıkacak. Aa sulup. Go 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 go. Go go hemen hemen hemen. Topları dolduruyorum ben aslan parçası.
Tamam doldur. Ben bir dakika nerede? Ha gördüm. Doldur. Dur. Şimdi bir ayar çekeceğim şeye, yelkene.
Ee, dur. Ben büyü topları sana bırakıyorum. Gemiyi ben kontrol edeceğim. Sen sıkacaksın.
Tamam tamam.
Apo adaya mı çarpacağız? Evet.
Hayır.
Tamam bende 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 bende.
Tamam, namı yerine koydum.
Çünkü çok sıkıntı oluyor. Dikkat dağıtıyor ya bir de.
Hmm.
P V P'de yanlışlıkla topu şey yapabil e, ya neydi? Topa F basarken eline alabiliyorsun bazen. Oğlum desene sağımızdaymış gemi. Ben dümdüz gidiyorum.
Samet gemi sağımızda.
Tamam eyvallah.
Ne demek reis? Her zaman.
Emisari flaglerim var onların.
Bilmiyorum ama bir de aynen.
Baksana.
Galiba emisari var. Bir şey var ama.
Aynen. Bayrak çekmişler ya. Yo, emisari değil değil. Ee, top sıkıyorlar. Bize mi sıkıyorlar?
Yok. Sola sıktı. Gördüm.
Boss, bunlar boss'a geldi herhalde kanka.
Olabilir. Kesek o zaman.
Ee, geç geç toplara kanka. Sol toplara.
Tamam.
Dikkat et. Ee, şey yap. Ses kas. Çünkü atladıkları zaman. Aa, uf, hadi Apo.
Değil mi?
Ge- Sık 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 sık.
Oha dur oğlum, bir tane daha var.
Sık, bir tane daha var. Evet bir tane daha var. Onu diyorum sana. Sesim o yüzden kötü geldi. Düzgün sık Apo.
Dur oğlum gitmez ki.
Onlar çarptılar mı? Araya girmişler onlar. Çıkamıyorlar oradan herhalde.
Olabilir olabilir. Gitmez ki buradan. Gidiyor mu?
Gider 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 gider. Dur ben şey yapıyorum. Yelkenleri full açıyorum.
Hadi. Aa, vurdum.
Nice, nice, nice. Bir tanesi şey, e, brick, bir tanesi de sloop.
Tamam gitmedi, sola döndü.
Alırız.
Durdu.
Ee, bir dakika. Oğlum bu ne yapıyor? Havaya sıkıyor.
Kanka aha, solumuzda şey sağımızdalar. Dikkat et. Değil mi? Vuruyorum, vuruyorum.
Vur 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 vur.
Vuruyorum, vuruyorum. Lan gitme anın. O ne lan?
Şey attılar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen de at, sen de at.
Lan.
Yelkenlerini devir Apo.
Tamam tamam. Aa, öldüm.
Ananı satayım.
Öldüm.
Öldün mü? Helal.
Dur dur, beni doğurabilir misin?
Doğuramam kanka, şey miyim ben, bir dakika.
Ya oğlum şey top gitmiyor. Gemi yanıyor bu arada.
Ondan al. Yelkenlerin... He?
Gemi yanıyor.
Biliyorum, söndürdüm.
Helal. Bu arada ne oluyor? Aha oradalar.
Ben dedim herhalde batacağız dedim Apo. Topunu fulle, yemler, yemini al fulle. Yaklaşıyorum onlara. Şimdi yelkeni kırıyorum.
Dur tamam. Şey direkt yelken şeyi atacağım.
Aynen aynen aynen. Bak durdular zaten onlar da. Ben bir şeylere bakıyorum. Adam var mı yok mu diye.
Tamam. İyice yaklaş.
Yanıcı alacağım. Büyülü top al Apo bak. Büyülü top al, atabilirsin mesela. İnanıyorsan atabileceğine.
Ee, inanmıyorum ama atabilirim.
Ananı satayım, gemiden düştüm.
Lan nasıl düştün?
Ee, yanlışlıkla düştüm. N F N F.
Ee,
Geleceğim. Dikkat et. Çok yakın mıyız? Yavaş uzaklaş istiyorsan biraz.
yo yo daha var gel.
Sana, sana sıkıyor.
Yo bana sıkmıyor.
Yok tamam, onlar o ne, gördüm gördüm gördüm. Hadi hadi hadi.
Hızlı gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Topunu doldur kanka.
Tamam dolduruyorum. Sen he, seri gel de. Lan gemide adam var. Şey, e, suda adam var.
Kimin adı, kimin gemisinde?
Yo suda değilmiş. Şey ya. Lan suda adam var suda.
Tamam oğlum, dikkat et. Çıkartma gemiden. Onlar da. Kanka.
Abi ne oluyor lan? E, anın.
Bekle lan.
Samet.
Bekle. Efendim.
Kanka gemi nerede? Adam var, adam var, adam var.
Ben de onların gemisine gidiyorum.
Öldüm gibi. Adam var suda. Alırsın.
Bir dakika, görmüyorum.
Sen alırsın ya. Güveniyorum.
Bir tanesini vurdum.
Helal.
Bir dakika. Bir tane daha vurdum.
Helal.
Ah be, öldüm.
Dur dur ben gemilerin yanındayım. Dur ben de deneyeceğim. Alamayacağım ama. Dur alttan alttan komando taktiğiyle.
Oğlum biz niye bu kadar nooblaştık Apo?
Oğlum bir aydır oynamıyorsun. Farkındasın değil mi?
Tamam kanka. O fight'ı alırdık. Bu arada adamlar noob kanka. Oynamayı bilmiyorlar.
Ee,
E, nerede olduğunu
Lan sen pompalı mı aldın tabanca mı?
pompalı pompalı. Ya- yakın gireceğiz oğlum çünkü.
Tamam bende A W P var oğlum.
Sakatsın ben diyorum sana, pompalı çek diyorum sana Apo.
Bana bunun infosunu niye vermiyorsun?
Verdim kanka dedim sana. Yakın gireceğiz dedim, pompalı çek dedim çünkü. Neyse topunu doldur yine. Ben bunları alayım baba, gerisi sende.
Ne yapak söyleyeyim mi? Bak burada çapaya yatak balık tutak.
Yok.
Sen bilirsin.
Ee, evet gemi gördüm. Gemi gördüm. Önümüzde gemi var.
Tamam gidelim.
Topumuz az ama. Bir dakika, topumuz az. Ama alırız.
Bu arada gemi var solda.
Ee, bir dakika ne oldu öyle?
Benim gemi nerede?
Gemi mi? A- Ananı satayım. Apo desene çarpacağız.
Tam gemi nerede?
Döndü döndü öne çıkacağız şimdi. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika yelkenleri kısıyorum. Oğlum desene çarpacağız diye ya.
Oğlum ben şeyi dolduruyordum. Gemi bir an kayboldu.
Ben de denize birisi mi atladı diye ona bakıyordum. Önümüze çıkması gerekiyor.
Tamamdır.
Gördün mü?
Ha, yok görmedim de.
Gördüm gördüm gördüm.
Ha aynen oradalar.
Yelkenleri indirmişler mi? Yok, indirmemişler.
Alırız ya. Dur ay.
Burası outpost mu?
Ee, yok dur bakayım. Yok. Aynen aynen outpost.
Evet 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 evet.
Bu arada bizim ışıklarımız niye yanıyor?
Yanmıyor ki.
Aşağı onun şey vardı şurada yanıyordu harita odasını.
Alttakiler yanıyor. Ha, Apo geç topa kanka. Ses kas, gemiye gelirlerse işlerini bitirelim. Sıkabiliyorsan sık, inanıyorsan.
Bu
Apo chain shot öyle mi atılır kanka?
ne bileyim hayatımda ilk defa atıyorum.
Hadi. Nice.
Hadi hadi.
Adam gemiye doğru geliyor. Yelkenlerin chain shot atı şimdi.
Dur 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 dur. Dol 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 dol.
Nice, nice. Vur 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 vur. Tam bir kez at, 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 bir kez at.
Lan lan lan. Tamam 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 tamam.
At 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 at.
Lan şey oldu şey oldu. Önüme şey geldi ya. Ekranı. Gemiden düştüm gemiden düştüm.
Tamam bir dakika.
Gidin mi adamların gemisine?
Git git git.
Tamam adamların gemi batmış.
Apo adamla savaşıyorum.
Tamam. Dikkatli ol.
Öldü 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 öldü. Öldü. Yat aşağı aslan parçası. Gemi batacak ama. Bir dakika.
Yak kapı, yak, yakıcı var.
Tam bir biri daha öldü.
Yanıcı varsa at. Rahat ol, gemi bende. Çok iyi. Çok iyi, süper.
Tamam yaktım.
Bu arada adam oynayamıyor kanka. Bunlar oynayamıyorlar.
Aynen çok belli.
Ama skinleri çok güzel ya. O alevli böyle efsane. Çok beğendim ben.
Aynen.
Ama yemeğimiz yok. Yanına geliyorum.
Gel gel gel.
Çok açıldım. Biliyor, uzaktaymışım.
Tam biri daha öldü. Lan canım az, gel. Seri gel.
Helal. Meyve ye oğlum.
Hop biri daha geliyor. Seri gel buraya.
Meyve ye. Meyve ye. Meyve ye.
Tamam yedim. Mermim bitti ama.
Yanını aşağıdan al. Aşağıdan al kanka. Geminin aşağısına in.
Dur adam yukarıda.
Bilmiyorum oğlum. Al oğlum al. Dikkat et. Aşağı indirme kimseye. Bekle, geliyorum.
Hop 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 hop. Düştüm kanka.
Öldüm.
iki üç üç kere öldürdüm filan da. Bize top sıkıyorlar.
Ben aldım, ben aldım. Dönüyorum.
Dön dön dön.
Vuramadılar değil mi?
Yo yo vuramadılar. Kolsuzlar. Güzel savaştık ama.
Ben onlara onları yaktım kanka. Onlar biraz zor hareket ederler şimdi. Tamam. Gerisi sende. Döndürüyorum gemiyi.
Döndür.
Tamam, bir dakika. Şimdi yelkenleri fullledim.
Lan lan.
Chain shot atma. Chain shot mı attın? Güzel deneme. Yelkenleri kaldırdılar.
İnşaat.
Ee, düzgün bir alan olduğu zaman chain shot at o. Yakınlaştığın zaman, yani atabileceğine inandığın zaman.
Tamam.
Çünkü çok az var. At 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 at.
Lan sıktı ibne.
At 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 at.
Lan sıkıyor. Öleceğim galiba.
Zaten sıkacak oğlum.
Dur yemek yemeliyim, yemek yemeliyim. Bekle bekle bekle. Çok su aldık. Adam fena saldırdı da hiçbir şeyimiz kalmamış.
Nasıl?
Basbaya yemek filan hiçbir şeyimiz yok.
Ben gemiye, adamın gemisine gidiyorum.
Tamam. Git adamın gemisine, ben bizim gemiyi tamir ediyorum.
Yat aşağı aslan parçası.
Ben gemiyi döndürüyorum, geleceğim.
Gel çabuk gel. E, Apo çabuk gelmen gerek.
Niye?
Ananı satayım. Harbim bitti.
Ölme ölme.
Öleceğim.
Gel gel gel.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Ananı satayım ama ya. Gemilerini sık sık sık. Apo, apo ikisi de gemi şeyin altında, denizin geminin altında onların. Sık gemilerine.
O o o dur geri çevirmeliyim.
Onlar batacak bu arada diye düşünüyorum.
Yani artık batsınlar, o kadar sıktık. Diyorlar bu arada.
Sana mı?
Yok. Allah Allah.
Gemiye. Gemiye mi sana mı diyorum oğlum?
Gemiye gemiye. Nereye olacak? Ama sıkamıyorlar tabi.
Hmm, bek.
Benim gibi.
Tamam geldim gemiye.
Gel seri gel.
Dönüyorum amına koyayım onların yanına. Dibine gireceğiz Apo.
Emin misin?
Evet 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 evet.
Geliyor geliyor geldi. Vurdum bir tane. İkisi de burada.
Sen, sen sık, ben onları çıkartmam. Sen sık. Sen sık. Gemilerine sık, gemilerine sık. Sen gemilerine sık, gemilerine sık.
Tamam çıkarma çıkarma.
Öldü.
Bu arada dönmüyor.
Öldü. Gemilerine sık, gemilerine sık, gemilerine sık, gemilerine sık, gemilerine sık, gemilerine sık.
Dönmüyor, hafif döndür. Hafif şey yap. İ- İlerlet hafif. Dön sıkılmıyor.
Tamam. Pardon, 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 pardon. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Kim atıyor?
Dur ben attım ben attım.
Full sık. Full sık şimdi.
Hop hop. Hadi bakayım.
Sık bizde battı onların her şeyi. Aşağı sık, aşağı sık kanka.
Kanka dalga var. Anladın mı? Sıkılmıyor.
Anladım. Tamam, şey, chain shot at.
İnşaat var mı ki? Yok işte.
Tamam sık sık sık. Sık bir dakika.
Ben dolduruyorum.
Tamam bir dakika. Gemi döndür, gemi döndür, gemi döndür, gemi döndür.
Sola mı? Dur sol doğru döndürüyorum.
Döndür. Gemileri battı ya, battı.
Dikkat et.
Hadi Allah'a emanet aslan parçaları.
Battı battı. Oo.
Biliyorum, biliyorum. Gemiye geldi.
Gemiye mi geldi?
Apo gemiye geldi.
Vurdum bir tane.
Ananı satayım, gemiye geldi Apo. Onları öldür.
Ben birini öldürdüm de diğeri de burada.
Tamam alırsın.
Canım az. Aldım.
Alır. Aa helal.
Nice.
Tamam.
Nice nice ama canım az.
Helal.
Ve yemek yok. Va varmış.
Fuck you bitches. Fuck you man. Ee, şey var mı?
Ne?
Adamların lootları var mı?
Adamların da hiçbir şey yok. Gemiden eser kalmamış.
Tamam Apo git şey yap, lootla.
Tamam sen gemiyi yaklaştır.
Tamam topla kanka. Ben gemiyi çarparak durdurdum.
Helal.
Şimdi ee, gemiyi bu tarafa doğru geçsene kanka.
Getireyim.
Getir çünkü burası çok dolu. Hadi bekliyorum, hızlı ol lan.
Geliyorum geliyorum.
Turbo tank gemiye.
Hatta direkt hazine bulmaya gidek mi? Yoksa P V P mi at- atak?
Bilmem.
<clears throat> Seç beğen al. Benim için fark etmez.
<clears throat> Ee, tam git görev al.
Tamam.
Gold görev al. Kat görevi.
Tamam geldim.
Hızlı olasın. Keşke bir Megalodon gelse diyeceğim de yok ki. Şeyimiz, lootumuz falan.
Tamamdır. Lan geçmiş olsun.
Oha.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bir dakika.
Geçmiş olsun.
Çok fazla var lan şu an adalarda. Tamam buldum.
Helal.
S'ye iniyoruz, ondan sonra dümdüz devam ediyoruz. Sıra sıra hepsi zaten orada.
Helal sana. Hadi devam. Şimdi ilk adım
Ne tarafı ki?
ben bulurum. Hazır mısın?
İskeletler alınması gerekiyor. Kuru kafa görevi var. Kaptan nerede? Kaptan neredesin?
Buradaysa ya.
İskelet abimiz. Aa çıktı burada.
Buradaysa. Ben galiba bulacağım.
Eee, ananı satayım. Ne oluyor lan?
Şu şuradaysa.
Yardım eder misin?
Bir dakika bulacağım bulacağım.
Kuru kafalar saldırıyor.
Tamam olsun. Burada olabilir mi? Lan iki saniye bekleseniz.
Apı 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 kapadır. Kapadır kapadır kapadır. Öleceğim.
Lan sakin nerede? Lan kampa.
Oğlum sen sakat mısın? Ben Gampalıyım diyorum, sen bana diyorsun ki. <laughs> Bekle bekle kaldıracağım seni. Bekle kaldıracağım seni. Salın salın, Gunpowder'ı bir tane daha var. Kaçtım, kaç kaç.
Selamun aleyküm. Nerede?
Kaç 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 geliyor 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 dur.
Kaç oğlum kaç.
Oh shit. Here we go again.
Ya bu oyunun bana kastı var.
Sakat.
Vallahi bana kastı var.
Gel lan buraya aslan.
Kurtarabilir misin?
Yok, imkansız. Doğu gel.
G G oldum zaten.
Seversin erkek koltuğu.
<laughs> Aynen. Lan
Ananı satayım, korktum, bir dakika ne oldu?
ben alıştım biliyor musun? Vallahi alıştım.
Bekle kaldırıyorum, bekle kaldırıyorum, bekle kaldırıyorum, bekle kaldırıyorum, bekle kaldırıyorum.
Heh.
Kaç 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 kaç.
Lan yemek yiyor bir de var ya. Bende bile yemek yok. Sıkma, sıkma, sıkma. Abin Matrix.
Evet bitirelim videoyu istiyorsan Apo Bey.
Ee, ne demek istiyorsun?
Bu hareketini de bitir aslan parçası.
Yap hareketini.
Çekil kenara.